Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir Farming Simulator bölümüne hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Hızlıca şu biçer döverin içindeki malzemelerimizi alalım. Buğdayımızı. Ardından balyaları taşıma işlemlerini yapacağız. Şimdi çok güzel bir şey söyleyeceğim size. Seren Baba sağ olsun yorum yaptı. Yine yorum kralını yaptı sağ olsun. Buradan selam olsun ona. Dedi ki samanın hepsini balya yapmana gerek yok. Silolarda tutabilirsin. Ben de son iki tarlayı balya değil de normal bir şekilde silolarda tutacağım. O şekilde götürüp vereceğim. Balya yeter. Çok fazla olmasına gerek yok. Zaten böyle bu tarz balyalar falan oyunu çok fazla yoracağını düşünüyorum. FPS düşüşlerinde problem olacağını düşünüyorum. Bilmiyorum yanılıyor muyum ama. Umarım herhangi bir sıkıntı olmaz. Zaten FPS'imiz oldukça düşük bu şeyden dolayı. Muhtemelen yakın bir zamanda orijinal haritaya geçebilirim. Buradan açıkçası birazcık soğudum. Çünkü dediğim gibi FPS'im çok düşük. Ayarlayamadım bir türlü. Benlik bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sistem güzel. Ama maalesef oyun el vermiyor buna. Yani yetmiyor. Daha doğrusu harita yetmiyor. Yanlış olmasın. Şimdi şu balyadaki şeyi alalım. Bir çiftliğe götürelim. Ardından balya toplama makinemizi getirelim. FPS gerçekten rezalet bu durumda. Anlamış değilim. Ne yaptıysam ettiysem çözemedim. Bilmiyorum aranızda fikri olan var mı ama dediğim gibi sanmıyorum çünkü yapamadım. Ben de çok uğraştım, yapamadım. Bu haritayı hiç sevmedim bu yüzden. Orijinal haritaya her an geçebiliriz bu arada, haberiniz olsun. Yok yani bir daha modlu harita oynamayacağım yani. Mod kullanırım ama modlu haritaya geçmem diye düşünüyorum. Çok sağ olun bu arada. Şeye çok güzel ilgi gösterdiniz canlı yayın olayına. Gelenler oldu, gelmeyenler oldu. Gelmeyenlere de gelmesi için zaten sürekli teşvik ediyoruz. Ama nedense gelmiyoruz. Gelin ya, buyurun gelin yani. Sonuçta sohbet muhabbet güzel oluyor. Benim de orada izleyiciye ihtiyacım var. Partnerlik için. Belli bir şeyleri var. Belli bir izleyiciye gelmeniz gerekiyor partnerlik alabilmeniz için. O sebepten ötürü sizlere ihtiyacım var. Buyurun gelin, aşağıdaki Twitch bağlantı linkinden takip edebilirsiniz. Fazla uzatmayacağım. Bunu hızlı bir şekilde götüreceğim. Bu rampa biraz ölüm ya. Dediğim gibi böyle işte Farming Simulator'da hep aynı şeyleri yapıyorsun diyenler var. Dediğim gibi arkadaşlar bu nasıl söyleyeyim size? Dizi tadında gelecek. Yani her bölüm farklı bir şey yani yapıyoruz. Oturup izleyin abi. İzlemek istemiyorsanız da sıkıntı yok tabi. Saygı duyuyorum ama dediğim gibi her bölüm farklı bir şey yapacağız. Böyle kademe kademe çok fazla eskisi gibi mod tanıtmıyorum. Farkındayım. Çünkü zamanım olmuyor maalesef. Sırf oynuyorum demek için sizlere aslında Farming Simulator videosu çekiyorum.
Şu anda video dışında herhangi bir şekilde girmiyorum, giremiyorum. Pek bir zamanım olmuyor açıkçası. Ama dediğim gibi yakın bir zamanda bunları düzene sokacağız. Çünkü canlı yayın olayı falan birazcık çok fazla şey yaptı beni. Yordu. Yorduğunu söyleyeyim. O sebepten ötürü. Bizde balya makinesi vardı. Siz de var demiştiniz. Acaba nerede? Şurada herhalde. Varmış ya. Oh, maaşları veriyoruz abi. Para da azalmış. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Temizlemedik. Temizleme işlemini daha sonra yaparız. Hızlı bir şekilde gidip birkaç tur balya toplamak istiyorum. Bu burada dursun. Öteki tarafa gidelim. Balya makinesini alalım. FPS çok düşük burada ya. Ben dediğim gibi muhtemelen birkaç video sonra orijinal haritaya geçmiş oluruz. Bir test edeceğim orayı. Orada da durumlar bu şekilde mi? Ama sanmıyorum. Oranın optimizasyonu güzeldi diye hatırlıyorum. Orijinal haritanın. Oraya geçebiliriz. Hızlı bir şekilde gidelim. Balyaları toplamaya başlayalım. Çok fazla çıkacak. Direkt ineklerin olduğu yere götüreceğim abi. Oradan vermek için direkt. Biraz gübre de birikmesini istiyorum açıkçası. O sebepten de ötürü hızlı hızlı yapacağım. Sera'nın getirisini çok merak ediyorum. Yani full sera. Acaba paramızı nereden nereye getirecek? Sadece sera işi yapılır mı? Onu göstermeye çalışacağım sizlere. Saman ek. Balya yap. Şey çıkar. <clears throat> Seraya gübre çıkar. Taktik bu. OBS'te çok güzel görünüyor ama ben kendi ekranımda hiçbir güzel bir şekilde görmüyorum. FPS düşükmüş gibi görünmüyor. Ama bende var maalesef. OBS'te gerçekten güzel görünüyor şu an. Benim ekranımda çok düşük. Vay be. Muhtemelen benim ayarlarımla ilgili bir sıkıntı var beyler. Onu söyleyeyim. Şunu da alalım, yazık ya, orada durma. Gel baba. Çok güzel görünüyor şu anda video. Ne bilmiyorum, OBS'te 10 numara. Muhtemelen benim OBS ayarlarımla ilgili bir durum var. Çözeriz ama yakın zamanda.
Bu balya makinesinin büyüğü de lazım aslında bize. Çok fazla toplayanı. Mod olarak buluruz. Artık onu da yeni haritaya geçtiğimizde. Yani yeni harita dediğim orijinal haritada. Bu arada sizler de yorumda yazın bakalım. Çalıkuşu'nda mı Firstborn'da mı oynayalım? Söyleyin bakalım. Nerede oynayalım? Daha alır mı? Bir sıra daha alır mı? Almayacak gibi. Alabilir de belki. Alıyor. Muhtemelen son sırayı alıyoruz şu anda. Al abi. Ha, aldı. Gene alıyor. Bir tane daha alır mı? Sanıyorum bu sefer almayacak. Ha, aldı lan. Bu kaçlık anasını satayım. Bir şunu deneyelim. Alacak mı? Tamam, almadı. Kapatalım makinemizi. Götürelim direkt ineklerin olduğu yere bırakalım. Oradan vereceğiz çünkü. Hiç uğraşmayız yani götür getirle. Bu arada bu balyanın ipini çözme moduymuş galiba. Global Company'nin özelliğiymiş. Onu da yorumlarda birisi yazmış. İsmini hatırlayamadım, özür dilerim. Ama dediğim gibi modla alakalı bir durummuş o da. Güzel, sevdim. Pek gerekli mi? Yani değil. Bence. Tam bildiğim bayıldı yani. Ben de ekran çok kötü görünüyor. Ve iyi olmasına sevindim. Umarım iyidir. Gerçi videoyu izlemedim daha da. Bu arada bu tarla bizim mi? Aynen bizimmiş. Tamam, sıkıntı yok. Ortasından dümdüz gittik de. Bayağı güçlü makine. Ama şey oldu işte, dediğim gibi bayıldı. Kendi dediğim gibi orijinal haritaya geçtiğimizde çok daha güzel şeyler yaparız. Biraz böyle küçük ekipmanlar oynarız diye düşünüyorum. Küçük küçük şeyler yaparız. Ya da normal bildiğimiz gibi oynarız yani. Belli olmaz gerçi.
Okey, geldik. Şimdi şöyle yanaşalım. Daha bir sürü getireceğiz çünkü. Düzenli bir şekilde koymak istiyorum. Aynen. Böyle iyidir. Burada biriktiririz yan yana. İneklerin şeyi bitmiş midir? Bunları alır mı? Aha bak gene çözdük. Abi bunu nasıl vereceğiz ya? Neyse makineye getirip böyle vereceğiz. Nasıl açabiliyorum ki ben bunu ya? Bir tane daha deneyeceğim. Yanlışlıkla açtım ha. Garip. Garip. Çözemedim. Neyse ki çimen balyalarından kurtulduk herhalde. Şunu da atarsam. Tamam, ondan da kurtulduk. Önümüzde dağ gibi bunlar kaldı ama olsun. Hızlıca gidelim. Bir tur daha yapalım. Ondan sonra videomuza veda edeceğiz. Dediğim gibi böyle kısa kısa videolar olacak. Uzun video maalesef atamıyorum. Çünkü bütün işlerim aksıyor o zaman da. 15-20 dakika arası benim için idealdir. Sizler de idare edin. Bulabilirsem hep minik ekipmanlar bulacağım ya. Güzel olur biliyor musunuz? Biçer döver ne alemde acaba? Ona da hızlıca bir geçeyim. Heh, bitmiş zaten onun işi. Gidelim biçerdeki şeyleri alalım. Ürünleri. Buradan da bir ton şey çıktı ya. Saman çıktı. Epey var. Azıcık da arkaya dökülsün.
Hı, tamamdır. Bunun işi bitti. Şöyle tarlanın ortasına götürüp bırakacağım bunu. Ondan sonra balya taşımaya devam. Motoru çalıştırdım. Toplamaya devam abi. 16 tane mi alıyordu? Ne yapıyordu? Öyle bir şeydi bunun. Sayısı vardı. Birinciyi aldık. 3 4 ama 5. İleriye gidelim. Şunu da alalım. 6 7. Ha bu 8. Aha 9. Bu da 10. 11. 12. 13. Aynen dediğim gibi 16'da herhalde bu. 14. 16'lıymış. 15. Bu da sonuncusu ve 16.sı. Direkt götürelim. Olduğu yere bırakalım. Artık ben diğer geri kalanlarını kayıt dışında oynayacağım. Dediğim gibi oynamayı çok seviyorum kayıt dışında. Ama dediğim gibi çok fazla zamanım da olmuyor aynı zamanda bu zaman. Ya şu zamanlar. Bakacağız bir çaresine. Çok zorlanıyorum be abi. Yoldan gidelim bari. Gitmişken. Tarlanın içinden gitmek hiç hoş değil.
Ha gayret. Çok güzel görünüyor şu an. Bundan bakalım. Çok iyi. Gerçekten şu an çok güzel görünüyor. Bizim adamın tipe bak. Bir tane resim alayım şöyle. Belki kullanırım. Belki kullanmam. Belli olmaz yani. Şuradan devam. Lan nereye çarptık? Lan lan lan. Heh tamam, kurtardık. Sıkıntı yok. Biz iyiyiz, biz iyiyiz. İnekler de yazık garibim ya. Hemen şöyle geri geri geleyim. Güzel bir şekilde koyalım yanına. Aynı hizada olsa yeterli bizim için. Şöyle. Pozisyonda olsa yeterli. Bıraktık. Aynen öyle. Bence çok güzel oldu. Süper. Şöyle çekeriz resmi.
Şöyle çok güzel görünüyor bence. Şu şekilde. Aynen, bir resim alayım hemen. Bunu da kullanırız belki. 2-3 tane alıyorum ki video içerisinde. Belki hangisini kullanırsak ona göre devam ederiz. Umarım keyif alarak seyretmişsinizdir. Destek olmak istiyorsanız da videoyu beğenebilir, yorum yapabilir ve aşağıdaki Twitch bağlantı linkimi takip edebilirsiniz. Twitch üzerinden her gün canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Her gün olmasa da belki 2 güne bir, bir güne bir muhakkak canlı yayın açmaya çalışıyorum. Buyurun gelin. Hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmayı, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.